Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lil mutaffifin ellezine zektalu alen nasi yestefunum. Ve iza kaluhum evzenuhum yusirun. Ela yezunu ileyke ennehum mebusun. Li yemin azim yemeyekumun rabbil âlemîn Kella inne kitab el fujar ile fi sijini ve ma edra ke ma sijini merkum ve iluye me izilil mukezibinim ellezine mukezibu ne ve ma mukezibu bihi illa küllü mu tedin esimim izatutle aleyhi ayatuna kalesatirule velinim Kella belrane ala kulubihim ma kanu yeksibun. Kella innehum rabbihim yevme izille mahcubun. Sümme innehum lesalul cehim. Sümme yukalu hazellezi kuntum bihi tukezibun. Kella inne kitabel ebrâri ile aliyyin. Ve ma edrâke ma aliyyun. Kitabım merkum yeşedühül mukarrabun İnnel ebrar Alefine ayimim Alel eraiki yenzurun Tarifu fi vucuhim nadraten ayimim. Yuskavne mir rahikim mahtumum misk Ve fi zalike fel yetenafesil mütenafisunum ve mizacuhu min tesnim ayne yeşrabu bihel mukarrabun innel lezine ecramu kanu minel lezine amenu yatakun ve izâ merru bihim yetegâmezun ve izen kalebu ilahlihimin kalebu fekihin ve izâ kalu inne havlâyi ledallun ve mâ ursilu aleyhim hafızâinim فَالْيَوْمَ الَّذ۪ينَ اٰمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَتَقُونُوا عَلَى الْرَائِكِ يَنْظُرُونُوا هَلْ سُب۪يبَ الْكُفَّارُ مَا كَانُوا يَفْعَلُونُوا lazim Subhane Rabbike Rabbil İzzeti Amma yesifun ve selamun alel murselin Velhamdülillahi Rabbil Alemin Tekabbel minne ve şfîmer Verham mevtani abi hürmetilim Fatiha